Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir challenge yapacağız. Gülmeme challenge yapacağım. Tabii. Gülmeme challenge yap. Gülmeme challenge. Şöyle yapalım ya da. Gülmeme challenge yapmayalım da. Hmm. Hmm, arkadaşlar bazı insanlar garip, niye böyle? Bazı insanlar hayvanlar. Ben hiç anlamıyorum. Gel Cinni, Çunçu, yani hmm, Boncuk, Angela. Bakın bunlar hayvan değil mi? Bakın bunlar hayvan değil mi? Şunun kanadını çıkart. Bunlar hayvan değil mi? Ama bazı insanlar gerçekten hayvan yani, şuna bakın. Minişler hayvan ama bazı insanlar hayvan. Değil mi? Boncuk değil mi? Angela. Evet, evet.
Ceyda.
Hmm.
<clears throat> Onlar da en son kargonuz dağıtıma çıkmıştır diye geliyor, tamam mı?
<laughs> Ya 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 ya.
Tamam mı kızım?
Ah, çok güzel bugün, evet.
O zaman bana haber ver.
Adım alayım şöyle. Hadi gel. Ya biz çok fakiriz. Aynen aşkım. Keşke fakir olmasaydık ya. Aynen, fakirlik ne, ne kadar kötü bir şeymiş. Ay gel kanka. Geliyorum kankam. Ay gel kanka. Ay şurada fakirler var. Kanka. Para verelim. Şey, bize para verebilir misin? Ne? Evet, para verin. Biz çok fakiriz. Kanka ben bir yüz liramı veriyorum. Tamam. Alın yüz lira. Ben de bir iki, bin iki. Teşekkürler. Teşekkürler. Önemli değil. Hadi görüşürüz. İşte arkadaşlar, fakirlik böyle bir şey. Ama eğer size para vermeyebilirler. Bu videoya inanmayabilirsiniz. Ama inanın. Değil mi arkadaşlar? Hı hı. Hı hı. Arkadaşlar video bu kadardı.